Ne yaptın?
Gel.
Gelip bakayım.
İşte.
İşte. Ya ne kadar güzel bir şey yapmışsın. İşte bunun güzelliği bak burada, görüyor musun bak. Üçgenin içinde gizli üçgenler var, piramitler var. Şurada küçük küçük piramitler var.
Bu da en büyük
Şu içinde bak, görüyor musun?
Bu da en büyük piramit. Bu da.
Bu da en büyüğü değil mi?
Hı hı, düşündük.
Şimdi burada neler yaptın bana anlatmak ister misin?
Hı. Bu gizli üçgenlere saplananlar, batanlar ya da şuraya batanlar ölüyor. Bu bir engeldi çünkü. Söz vermiştim engel.
Mayın gibi yani, engel öyle mi?
Hı hı. Hepsi şu ortada birleşiyor, şu ortada.
İşte benim oğlum. Benim canım oğlum. Değil mi oğlum? Oh babasının bir tanesi. Oh azıcık seveyim şuradan.
Aa.
Çok güzel şeyler yapmış oralara bak. Engeller. Onları alıp alıp takıyor. İnce işçilik var değil mi oğlum burada? Çok ince işçilik ve çok işçilik var değil mi babacığım?
Hı hı.
Evet. Aferin. Bugün günlerden pazartesi 30 Mart 2020.